Dostlar, bugün öyle bir insandan bahsetmek istiyorum ki duygulanmadan, böyle hızlı hızlı, seri bir biçimde, net ifadelerle konuşamayacağım, anlatamayacağım bir insanın hayatından bahsedeceğim. Ondan bahsederken buram düğümleniyor. Konuşamıyorum. Bazen takılıyorum. Zaten durduracağım birazdan, yani konuşmaya başladığımda çekimi, sonra yine çekeceğiz. O aralara siz şahitlik yapmayacaksınız. O kahraman insan, o Peygamber Efendimizin komşusu olmayı hayatıyla hak etmiş, o güzel, o adı gökyüzüne altın harflerle yazılmasını hak eden bir adam. O güzel bir Müslüman, o ümmetin pırlantası, o, o çöl kaplanı, Medine kahramanı Fahrettin Paşa'dır. Görüyorum yorumlarda çok fazla Fahrettin Paşa'yı anlat diyorsunuz. Doğru mu Enes?
Yazan çok var, evet.
Çok fazla Fahrettin Paşa okudum ben. Hep Fahrettin Paşa'yı soruyorlar. Fahrettin Paşa güzel bir adam ya. Allah mekanını cennet, komşusunu peygamber eylesin. Amin deyin. Allah da bu aminlerimizi inşallah kabul etsin. Bulgaristan Rusçuk vilayetinde bin sekiz yüz altmış sekiz tarihinde dünyaya gelir. Babası tüccardır, işinden dolayı İstanbul'a gelir. bin dokuz yüz bir tarihinde İstanbul'daki Harp Okulu'ndan mezun olur. bin sekiz yüz altmış sekizde dünyaya gelir. bin dokuz yüz bir yılında Harp Okulu'ndan, Harp Akademilerinden mezun olur. Tıpkı o da Mustafa Kemal Paşa gibi önce Harp Okulu'nu bitirir, ardından Harp Akademisi'ne gider. bin sekiz yüz doksan dokuz tarihinde İstanbul Harbiye'deki askeri müze olarak kullanılan Harp Okulu'ndan, Osmanlı Harp Okulu'ndan teğmen olarak mezun olur. Sonra Harp Akademileri imtihanına girer, kazanır, iki yıl daha okur. bin dokuz yüz bir tarihinde Abdülhamit Han döneminde kurmay yüzbaşı sıfatıyla mezun olur. Gittiği ilk yer Cemal Paşa'nın önderliğindeki dördüncü Ordu komutasında bulunan Erzincan'dır. Erzincan'da yüzbaşı olarak bölükler idare ederken sıkıntılı bir sürece girer devlet. Afrika'da devletin, Osmanlı Devleti'nin bir toprağı vardır. Tek toprağı. Afrika bölgesindeki Osmanlı'nın tek toprağı olan Trablusgarp'a İtalyanlar gelmiştir. Bütün kitaplarda şöyle yazar. İtalyanlar Trablusgarp'a işgale geldiğinde Mustafa Kemal yüzbaşı rütbesiyle, Enver Bey yüzbaşı rütbesiyle sivil olarak gazeteci, muhabir, din adamı, odun tüccarı vesaire o grup Libya'ya giderler. Derne ve Tobruk'ta Mustafa Kemal, Bingazi'de Enver orduyu ve Libyalıları İtalyanlara karşı organize eder. Değil mi Enes? Böyle biliyoruz. Mustafa Kemal ile Enver.
Gitti. Libya'ya, Trablusgarp'a. Başka da bildiğimiz yok zaten.
Çoğu komutanın zaten abi ismi kayıp. Yani Kurtuluş Savaşı'nda çok fazla var.
Evet.
Yani
Trablusgarp Savaşı'nda yüz kırk tane subay var. Mustafa Kemal gibi. Gönüllü olarak anasıyla babasıyla helalleşip ben bir daha geri dönmeyeceğim diyen yüz kırk subay var. Bir şey söyleyeyim mi? Eğer orada düşman kuvvetleri o adamları, o Osmanlı subaylarını yakalasaydı Osmanlı ne diyecekti? Bizim öyle bir askerimiz yok. Biz tanımıyoruz bunları. O yüzden sahte kimliklerle gidiyorlar.
Mustafa Kemal öğretmen oluyordu hatta galiba.
Yani şey işte muhabir, gazeteci, köylerde öğretmenlik yapan bir adam olarak gidiyor. Bu gidenlerden biri de kim biliyor musun? Fahrettin Paşa. O da gidiyor Trablusgarp'a. O da savaşıyor. Ancak biz Fahrettin Paşa'yı maalesef bilmiyoruz. Trablusgarp Savaşı'nda savaştıktan sonra Mustafa Kemal'le aynı cephede savaştıktan sonra Balkan Savaşları çıkmadan evvel biz İtalyanlarla Uşi Antlaşması'nı imzalıyor ve oradaki askeri birliklerimizi çekiyor ve Trablusgarp'ı İtalyanlara veriyoruz. Bu esnada Mustafa Kemal ile beraber Fahrettin Paşa İstanbul'a geliyor. Mustafa Kemal Bulgaristan Sofya'ya ateşe militer olarak, yani askeri elçi olarak giderken Fahrettin Paşa nereye gidiyor? Edirne'ye gidiyor. Edirne savunmasına. Mustafa Kemal Balkan Savaşları'nda bizzat yoktur. Savaşmaz. O esnada Bulgaristan'dadır. Sofya'da askeri elçidir. Ancak Fahrettin Paşa Balkan Savaşları'nda dizini yere vura vura, dirseğini kanata kanata, yerlerde sürüne sürüne savaşmaktadır. Trablusgarp Savaşı biter, Edirne Savaşı'na geçer. Edirne'nin Şükrü Paşa ile beraber savunmasında Fahrettin Paşa da vardır. Şükrü Paşa da muhteşem bir adamdır ha bu arada. Yapmamız gerekiyor, ahde vefa yapmamız lazım. Fahrettin Paşa orada savaşır. Edirne'nin ardından kurtarılmasında, Edirne'nin önce Bulgar sonra Yunan askerlerinden kurtarılmasında Fahrettin Paşa etkin rol almıştır. Birlik komutanıdır. Edirne'ye giren kahramanlardan birisidir. Edirne'yi aldıktan sonra Birinci Dünya Savaşı başlar. Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale'de görev almıştır. Yarbay sıfatıyla. Fahrettin Paşa direkt kendisini Arap çöllerine atar. Suriye, Filistin. Cemal Paşa'nın önderliğindeki o Suriye-Filistin cephesinde, Yemen harekatında, Irak harekatında, artı elli derece çöl sıcağında savaşır. Hiç durmadan gece gündüz savaşan, önünü arkasını görmeyen bir adamdır. Şimdi burada bir anekdot var ve benim de bunu ifade etmem gerekiyor.
Bunu ifade etmezsem bilmiyor musun bu adamı da bu adamı savunuyorsun derler. Bildiğimi ifade edeyim diye söylüyorum. Fahrettin Paşa İttihat ve Terakki'dir. İttihat ve bak sen de şaşırdın.
Ben de bilmiyordum çünkü.
İttihat ve Terakki cemiyetine mensuptur. Ne fark eder kardeşim? Mehmet Akif Ersoy da İttihatçıdır. Said Nursi de İttihatçıdır.
Said Nursi İttihatçı mı?
Tabii ki o da hatta Van şubesini Bediüzzaman Said Nursi İttihat ve Terakki'nin Van şubesini açan insandır. O şubeyi açmıştır.
Ama İttihatçılar daha yenilikçi insanlar değil mi? Said Nursi dediğin adam biraz daha...
Evet. Bunların ortak derdi Mehmet Akif'in, Said Nursi'nin, İttihatçıların, pek çok Ahmet Hamdi Akseki Hoca'nın, Kur'an meali yazan Ahmet Hamdi'nin ve bunun gibi komünistin, sosyalistin, İslamcının, Türkçünün, Kürtçünün, efendim kapitalistin, fakirin, zenginin hepsinin ortak noktası Abdülhamid'i indirmek.
Hepsinin ortak noktası.
Ben Abdülhamid'in karşısında birbirleriyle asla uyuşmayacak olan adamların aynı masada oturmalarını söylüyorum. Ve en sonunda Abdülhamid indirildi. İşte burada Fahrettin Paşa da vardı. Fakat bir anekdot, Mehmet Akif nasıl ki İttihat ve Terakki'nin, Mustafa Kemal de İttihat Terakki'dir bu arada.
Çok kısa bir süre aralarında bulunmuyor mu ama yani?
Aynen öyle. Bir baktım ki diyor onların diyor derdi vatan değil. Bunların derdi makam, mevki, koltuk, para. Vatan derdini diyor, milletin derdini diyor, kendi dertlerini, kendi derdini vatanın derdinden daha öne çıkartmış bu adamlar diyor. İşime gelmedi çıktım diyor. Mehmet Akif de aynısını söylüyor. Bunların dertleri vatan millet değil diyor. Fahrettin Paşa da aynısını söylüyor.
O da ayrı.
Tabii yani girmek tuhaf bir şey. Yani bir dernek kuruluyorlar. Hadi girelim. Al sana bir tane örnek vereyim. Mesela kardeşim bir dernek kurulsa, adı da şu olsa, Haksızlıklarla Mücadele Derneği. Güzel mi?
Güzel.
Vay be, haksızlıklar var ve var mı haksızlık her alanda?
Var.
Haksızlıklarla Mücadele Etme Derneği'nde olmak ister misin?
İsterim tabii.
Ben de isterim. Üye oluyoruz. Bir bakıyoruz ki ana bu adamların kendileri haksızlık yapıyorlar.
Asıl amaçları mevki makam.
Asıl amaçları başka bir şey. Asıl amaçları siyasileri buradan tehdit edip kendileri vekil yapmak. Ne yaparız o zaman?
Ayrılırsın.
Tamam işte. Mustafa Kemal'in de, Mehmet Akif'in de, Fahrettin Paşa'nın da buna benzeyen hikayeleri bulunmaktadır. Ayrılmışlar, görmüşler ve ayrılmışlar. Buradan Fahrettin Paşa'yı ayıp değil mi vurmak?
Bence ayıp.
Ayıp. Vuruyorlar, İttihatçı diye vuruyorlar. Ardından bin dokuz yüz on altı yılında Sahra Komutanı olan Fahrettin Paşa'ya Mekke ve Medine Kuvvetler Komutanlığı'nı verirler. Mekke ve Medine Kuvvetler Komutanlığı'nda bin dokuz yüz on altı yılında İngilizlerle savaşırken iki yıl yedi ay Enes, silah yok, asker yok, mühimmat yok, su yok, yiyecek yok. elli derece sıcaklık, iki yıl yedi ay İngilizlere karşı. Bir de İngilizlerin köpeği olan, İngilizlerin uşağı olan Şerif Hüseyin ve onun işbirlikçi hain o Arap kavimleri var ya. Bak ben ümmetçiyim, Arapçı değilim. Farkı var değil mi? Şerif Hüseyin ve ona inanarak Osmanlı ordusuna ihanet eden bütün Araplar şerefsizdir. Tıpkı Osmanlı'ya hainlik yapan Türklerin olduğu gibi, Kürtlerin olduğu gibi. Bir hain adam şerefsizdir.
Bugün de öyle.
Bugün de öyle. Şimdi Fahrettin Paşa da tabii ki Mustafa Kemal onun komutanı falan değil. Mustafa Kemal hatta rütbe olarak daha büyük Fahrettin Paşa. Fakat Mustafa Kemal Suriye-Filistin cephesinde yukarıda. Yaptık ya bir kere Suriye-Filistin cephesini.
Evet, anlatmıştık.
O yukarıda, onun da altında güneyinde Türkiye şöyle düşün, şurada Türkiye. Mustafa Kemal şurada, Suriye-Filistin, Fahrettin Paşa burada. Arabistan cephesi. Mustafa Kemal bir şekilde, girmeyeceğim o konuya, istifa eder ve birliklerini boş bırakır. Komutanına falan itiraz eder, istifa eder. Merak edenler o videoya girebilirler. İstifa eder ve o cephe anlık çöker. İstanbul'a gelir. Bir süre sonra o cephedeki çöküşü organize etmek için Mustafa Kemal görevlendirilir. Mustafa Kemal geri çekilmeyi, silahları teslim etmeyi, zayiatı minimuma indirmeyi görev olarak verilen Mustafa Kemal çekilmeyi başarır ve İstanbul'a döner. Şimdi İngilizlerle Fahrettin Paşa arasındaki tampon olan Suriye-Filistin cephesini Mustafa Kemal boşaltınca Fahrettin Paşa'nın karşısında kim olur? İngilizler olur. Ve kafa kafaya gelirler. Vurmaya başlarlar. Bu esnada Fahrettin Paşa'ya derler ki biz Mondros Ateşkes Antlaşması gereği Arabistan'ı terk ettik. Bırak silahlarını, her şeyi bırak ve gel. İsim sorma, söylemem. Ancak Mondros Ateşkes Antlaşması gereği kendisine bağlı birlikleri dağıtmayan, askerlerini evlerine göndermeyen, askerlerin elindeki silahları toplayıp düşman kuvvetlerini teslim etmeyen, kendisi de İstanbul'a gelmeyen, savaşa devam eden iki tane paşa var. Biri Kazım Karabekir, biri Fahrettin Paşa. Fahrettin Paşa ve Kazım Karabekir'in dışında aklına kaç Osmanlı paşası geliyorsa hepsi ordusunu dağıttı, topladı silahları düşmana verdi ve İstanbul'a geldi. Ama ihanet gereği değil, Mondros'taki bir anlaşma maddesi gereği. Anlaşma maddesine uydu ve gittiler. Fahrettin Paşa devlete isyan etti. Ben dedi terk etmeyeceğim. Ama o da böyle bir şöyle bir şey kendi anlatıyor. Bir gece rüyasında Peygamber Efendimizin türbesinde yatıyor. Karargahı da Peygamberimizin Ravza-i Mutahharası olan Türbesinin dibinde. Türbeye girmiş, türbede peygamberin dibine uzanmış. Peygamberimizin baş ucuna uzanıyor. Ne büyük şeref. Orada gözü dalıyor ve rüyasında peygamberimizi görüyor. Peygamberimiz diyor ki ya Fahrettin, sen beni kimlere bırakıp da gideceksin? Bunu söyleyince peygamber sabah kalkıyor ve diyor ki ben silahları teslim etmiyorum. Askerine diyor ki var mısınız benimle birlikte olmaya? Devlete isyan ediyoruz. Devlete isyan ediyoruz. Devlet geri gel dedi. Geri gitmeyeceğiz. Ölene kadar savaşacağız ve hazır mısınız? Burada öleceğiz. Ordunun tamamı enteresan bir biçimde sen neredeysen biz oradayız derler. Ve bunun üzerine Fahrettin Paşa şahlanır ve İstanbul'a geri dönmüyoruz haberini gönderir. Bunun üzerine Padişah Vahdettin ona bir kere daha haber gönderir. Teslim et ve geri dön. Savaşı kaybettik. Fakat Fahrettin Paşa kendisine teslim ol çağrısında bulunmak için İstanbul'dan gönderilen yüzbaşıyı hapse attırır. Ve İstanbul'un bu çağrısını habersiz bırakır. O günleri iyi anlatan Ali Fuat Erden isminde onun bir yaveri vardır. Çok iyi anlatır. Ali Fuat Erden der ki paşam farkında mısın? Hiçbir şeyimiz kalmadı. Ekmek yok, su yok. O da der ki açlıktan ölmek, peygambere komşu olmak ne güzel bir şey. Ölmeye değer, peygambere komşuyuz. Adamdaki dini imana bak. Ve savaşmaya devam ederler. Öylesine ki kilometrelerce öteden İngilizleri durdurur ve Mekke'ye ve Medine'ye gavur sokmaz. Ve bu bir mucize olarak görünür. Topu yok, tüfeği yok, silahı yok, içmeye suyu yok. Hayvanların dil dışarıda, çölde gidiyor. Hayvanlar su içmiş. Öyle bir tırnak içinde çapulcular sürüsüyle, artık ordu falan değil o. Bezmiş zombiler gibi yürüyen çapulcularla dinamik genç, havyar yiyen bir İngiliz ordusunu durdurmayı başarıyor. Tam yetmiş gün, tam yetmiş gün İngilizlerle o halde savaşıyor. Açken, açlık varken, artık perişanlık durumuyken teslim ol, teslim ol, teslim ol diyorlar. Fahrettin Paşa diyor ki, ya kardeşim susun ya. Farz edin ki ben bir deliyim ve deli söz dinlemiyor. Tamam öyle söyleyin. Ben bir deliyim. Giden gitsin ben buradayım diyor. Gitmiyor. Gitmiyor. Gelen bir şey var, tren var. İki tren. Böyle bir sürü vagonu bulunan trenler geliyor. Arabistan'a, Mekke'ye, Medine'ye. Hangi yoldan geliyorlar?
Hicaz Demiryolu.
Abdülhamit Han'ın yolundan. Diyor ki padişah, askerlerinle birlikte bu trenlere bin ve İstanbul'a dön. O Hicaz Demiryolu'nun son seferidir Enes. Son defa o tren Mekke, Medine'den İstanbul'a doğru dönmüştür. Oraya ne dolduruyor şey? Fahrettin Paşa.
Kutsal emanetler.
Evet. Askerlerinin bir kısmını kutsal emanetlerini korumak için trenlere koyar. O emanetleri koyar, askerleri koyar ve trenleri gönderir. Bugün eğer Topkapı Sarayı'nda biz kutsal emanetleri görüyorsak yüzde otuzu Yavuz Sultan Selim sayesinde, yüzde yetmişi ise Fahrettin Paşa sayesindedir. Allah mekanlarını cennet eylesin. Hatırlar mısın Enes? Birleşik Arap Emirlikleri'nin prensi vardı. Abdullah el-Nahyef bin Zayed. Öyle bir ismi vardı. Gıllı gıcık bir adı vardı. Fahrettin Paşa'ya hırsız dedi. Kutsal emanetleri kaçırdı onlar dedi.
Kutsal emanetleri Osmanlı kendi topraklarından gene kendi toprağı olan İstanbul'a yollamış.
Kaçırdı dedi. Hırs. Evet. Evet. Hırsızlık yaptılar. Peygamberin emanetlerini çaldılar dedi. El Zayed'e göre hırsız, Fahrettin Paşa'yı hırsız diyen Zayed'e göre o emanetlerin yeri nereydi? British Museum, İngiltere.
Her şeyi çalmakla meşhur olan İngiltere.
Çünkü çünkü eğer Fahrettin Paşa almasaydı orayı sonraki yıllarda İngiltere işgal edecek. Çok uzun süre. bin dokuz yüz otuz ikiye kadar İngiltere Arabistan'ı sömürecek. Arabistan otuz ikiye kadar İngiliz toprağı. Arabistan.
Kendi adı yok mu?
Suudi Arabistan adı otuz ikiden sonra kuruldu. Orası Arap Yarımadası. Hicaz adı bu. Hicaz topraklarını İngilizler işgal etti otuz ikiye kadar. O zamanlar ne yapacaklardı o şeyleri, emanetleri? British Museum. Bir de o aralar Şerif Hüseyin var. Yani Fahrettin Paşa doğrudan doğruya İngilizlerle uğraşmıyor, biliyor musun?
Bir de Araplarla uğraşıyor.
Peygamberimizin torunuyla uğraşıyor. Şerif Hüseyin'le.
Torunu mu o adam?
Şerif Hüseyin, şerif kelimesi Hazreti Peygamber'in torunu Hasan'dan olma torunlarıdır. Seyitler de Hüseyin'in olma torunlarıdır. Şerif Hüseyin Peygamberimizin torunudur. Aşağılık insan, Peygamberimizin torunu olmayı hak etmeyen o insan İngiliz köpeği olmuş ve Fahrettin Paşa'ya vurmaktadır. Her geçen gün Fahrettin Paşa'ya Araplar, Şerif Hüseyin'e tabi olan Araplar isyan etmekte ve Arabistan'dan defol demektedir. Artık su yok, yemek yok, her şey bitmiş durumda. O günlerde çekirge sürüsü kaplıyor her tarafı. Çekirgeler var olan gıda ürünlerini de yemeye başlıyorlar. Asıl diyorlar savaş şimdi bitti, biz mahvolduk. Tam bu esnada çok dindar bir adamdır ve hadislere hakimdir Fahrettin Paşa. Peygamber Efendimizin böyle bir kıtlık zamanında çekirge yediğini bilir. Çekirge eti tavuk eti gibidir. Böyle balık gibi, tavuk gibi bir şeydir. Ve bir fetva çıkarttırır. Çekirge kuş nevindendir. Eti yenir. Develer de çekirge yiyorlar. Peygamberimiz de yemiş kıtlık zamanında. Her zaman yeme ama kötü bir zamandayız. Kıtlık zamanında yemiş. Siz de yiyin demiş. Kendisi de yemiş. Kızartma çekirgeler yemişler. Kızartarak. O şekilde ayakta kalmışlar. O yılda bir çekirge sürüsü var. Resmen tavaya kendileri yapışıyor. O kadar Allah nimetlerini yağdırmış. Ve bir anda açlıktan ölmek üzere olan Fahrettin Paşa'nın ordusu et yiyorlar ya en sonunda, en nihayetinde bu et protein ya, kendilerine gelmeye başlamışlar. Ve savunma daha da kuvvetlenmiş. Ne zamana kadar? Kendi askeri birliğindeki hainlerin Fahrettin Paşa'yı yakalayıp Şerif Hüseyin Ve onun avanesine ve İngilizlere teslimine kadar.
Ha şey değil, savaşta ölmüyor da şeyde ölüyor. Kendi askerlerinin ihanetiyle ölüyor.
Kendi askerleri yakalıyor. O zaman da diyor ki bir dakika bana bir izin verin. Bana bir izin verin. Ben şu belimdeki kılıcı sahibine vereyim de geleyim diyor. Size vermem diyor. Sahibine vereyim geleyim. İdris Sabih Bey var. Yüzbaşı, Üsteğmen, Fahrettin Paşa'nın adamlarından. O anlatıyor hatıralarında sonradan. Peygamberimizin türbesine giriyor. Gözü yaşlı bir biçimde. Peygamberimizin ayak ucuna oturuyor. Başını ayak ucuna koyuyor. Diyor ki sen şahitsin ey Allah'ın Resulü. Sen şahitsin. Son askerime, son mermime, kolumdaki son güce kadar seni ve topraklarını savundum. Ama artık bitti ey Allah'ın Resulü. Ahirette benim şahidim sensin. Beni sen koruyacaksın der. Belindeki kılıcı çıkartır. Peygamberimizin ayak ucuna yaslar, koyar ve çıkar, esir olur. Nasıl bir adam ama?
Abi çok büyük bir adam ya.
Kılıcını bile peygambere bırakıyor. Sonra alırlar bunu Malta'ya sürgüne gönderirler. bin dokuz yüz yirmi bir yılında T B M M ile İngilizler arasında yapılan bir anlaşmayla esir değişim programıyla Malta'dan kurtarılır. Ankara'ya gelir. T B M M'de ya yıllardır hapiste yatıyorsun be kardeşim. Ömrün savaşlarda geçmiş. Biraz dinlen değil mi? İstanbul'daki evine gitmez. Direkt Ankara'ya geçer. T B M M'ye gelir. Mustafa Kemal'in emrine girer. Tabii ki savaş ister. Bazı cephelerde savaşır. Mustafa Kemal onu Güney cephesinde Adana, Antep, Maraş, Mersin, Hatay o, o bölgedeki halkın İtalyan ve Fransız askerlerine organize saldırılarını düzenler. Onları düzenli bir birlik haline getirmeye çalışır. Tek başına, tek başına İtalyanları ve Fransızları yener ve Türkiye'den kovar. Ankara Antlaşması bittiği zaman da birinci Ankara Antlaşması'yla bu ülkeden İtalyanlar ve Fransızlar gönderilince Fahrettin Paşa'nın da bitmiş midir görevi?
Bitti.
Tekrar Ankara'ya çıkar, bana bir görev verin der. Şimdi bu adama aşık olunmaz da ne yapılır?
Ben bu arada onu Suudi Ar- yani Arabistan'dayken, Arap topraklarındayken öldü zannediyordum.
bin dokuz yüz kırk sekizde öldü. Eskişehir civarında bir yerde kalp krizinden öldü. seksen yaşında öldüğünde. Bana bir görev verin der. Ve ona yeni bir görev verirler. Ney? Afganistan Kabil Büyükelçiliği. Biraz pasif bir görevdir ama görev görev midir?
Görevdir.
Gider ve Afganistan ve Pakistan, o ara Pakistan diye bir ülke yok. Hindistan bölgesi var. Afganistan ve Hindistan bölgesindeki Türkiye'ye yapılan yardımları organize eder. O para yardımlarını organize eder ve Türkiye'yle irtibatı kurar. Cumhuriyet kurulur. Türkiye geri gelir. Görev biter. otuzlu yıllarda emekli olur. Tüm general Ferik rütbesiyle emekli olur ve kendi işini yapar.
bin dokuz yüz kırklı yıllarda Ankara'da Ali Fuat Bey dedim ya, yardımcısı yani yaveri. O görür Fahrettin Paşa'yı. Der ki paşam Allah aşkına ya, Kurtuluş Savaşı'nda ya da Birinci Dünya Savaşı'nda bir kıta, bir birlik idare edenler hatıralarını yazdılar. Zengin oldular. Bir birlik, bir manga, bir bölük, bir müfreze idare edenler hatıralarını yazdılar, zengin oldular. Ya sen kıtalar, ülkeler idare ettin. Arabistan adı verilen bir ülkeyi idare ettin. Bir satır hatıran yok. Yazsana. Zengin olursun demiş. Hatıralarını yaz, sen söyle ben yazayım, zengin olursun demiş. Fahrettin Paşa'nın cevabı o kadar güzel ki. Diyor ki, vatan için yapılması gereken bir görev vardı. Biz onu yaptık. Abartmaya gerek yoktur. Bak İdris Sabih Bey Fahrettin Paşa ile ilgili bir şiir yazmıştır. İdris Sabih Bey yaverlerinden biri Fahrettin Paşa'yı anlattığı bir şiiri var. Müthiştir. Bu şiirle de programı kapatmak istiyorum sevgili dostlar. Diyor ki, bir ulul emr idin emrine girdik. Ezelden beyatlı hakanımızsın. Az idik, sayende murada erdik. Dünya ve ahiret sultanımızsın. Unuttuk İlhan'ı, Kara Oğuz'u. İşledik seni göz bebeğimize. Bağışla ey şefi kusurumuzu. Bin küsur senelik emeğimize. Suçumuz çoksa da sunumuz yoktur. Şımardık müjde-i sahabetinle. Gönlümüz ganidir, gözümüz toktur. Doyarız bir lokma şefaatinle. Nedense kimseler dinlemez eyvah. O kadar saf olan dileğimizi. Bir ümmi isen de ya Resulallah, ancak sen okursun yüreğimizi. Suları tükendi guleptanların, dinmedi gözümüzün yaşı merhamet. Külleri soğudu buhurdanların, aşkınla bağrını yakmada bu millet. Gelmemiş Türkçe'de Lebit Hasan'ın, yok bizde ne bürde ne mualla. Yolunda baş veren Ali Osman'ın, lal ile yazdığı tarihten başka ne kanlar akıttık. Hep senin için, o ulu kitabın hakkı için aziz. Gücümüz erişsin ve erişmesin, uğrunda her zaman dövüşeceğiz. Yapamaz Ertuğrul'un evladı sensiz. Can verir ama cananını veremez Türkler. Ebediyen hadimül haremeyniniz. Ölsek de Ravzanı ruhumuz bekler. Ölsek de türbeni ruhumuz bekler. Fahrettin Paşa'nın ruhuna rahmet. Mekanı cennet olsun. Allah'a emanet olun.